Dur tahmin edeyim, sorun İpek değil mi?
Ya kafam matruşka gibi ya. Ben anlamıyorum bu kızı. Hep bir atar, hep bir trip. Ya Doruk yetti artık.
Abicim bak sen bu oyunu yanlış oynuyorsun. Altın kuraldır bu, değişmez. Yani kaçan kovalanır.
Ben kaçamam İpek'ten ya. Olur mu öyle şey? Mümkün değil.
Ama o senden kaçıyor. E sen de onu kovalıyorsun. Bir de işleri tersine çevir bakalım.
Anladım.
Aynen abicim. İpek'e İpek gibi davranacaksın. Bakalım o zaman ne yapıyor?
Kafama yattı. Tamam. Ben şunu bir arayayım. Aframı taframı güzelce yapayım.
<sighs> Hayır abicim, aramak falan yok. İpek'e İpek gibi davranacaksın diyorum. O arayana kadar asla aramayacaksın.
Özledim ama. Hiç mi yok? Tamam ya aramam o zaman. Arasın hanımefendi bakalım. Ha?